Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Babul istinca. Bu konu istinca konusu. İstinca kendini temizleme. Tuvaletten çıktıktan sonra küçük abdest veya büyük tuvalet yaptıktan sonra kendini temizleme. Ve huve bu istinca, bu kendini temizleme sünnetun muekkedetun, müekked bir sünnettir. İki kısım sünnet var. Bir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in devamlı müekket olarak yaptığı, biri ise bazen yapıp gayri müekket, bazen yapmadığı. Bu ise devamlı yaptığı bir sünnettir. Tabi sünnette min necesin, necasetten dolayı insan kendini temizliyor. O necaset de yahrucu minessebileyn, iki yoldan, ön ve arkadan çıkan necasetten dolayı insanın kendini temizlemesi sünneti müekkededir. Bu sünnet olması devam ediyor. مَا لَمْ يَتَجَاوَزِ الْمَخْرَجِ. O çıkan necaset, ön ve arkadan çıkan necaset, o çıkış yerini geçmediği müddetçe, etrafa, sağa sola, insanın bedenine yayılmadığı müddetçe. Niye böyle söyledik? Çünkü devamında diyecek ki ve in tecavezel mahrac, eğer çıkış yerini aşarsa o zaman vecebe gasluhu, yıkanması artık sünnet-i müekketten çıkar, yıkamak vacip olur. Demek ki burada ikiye ayrılmış. Ee, çıkış bölgesini taşar, sağa sola kayar ise o zaman yıkanmak vaciptir. Kalle ev kesur. İstersen az olsun o çıkan necaset, bu bulaşan necaset, sağa sola bulaşan necaset az olsun, çok olsun fark etmez. Ee, yıkanması vaciptir. Ama eğer o çıkış bölgesini geçmemiş, sağa sola yayılmamış ise o zaman o necasetten, ön ve arka necasetten çıkanı temizlemek sünnet-i müekkededir. Anlaşıldı inşallah. Tabi burada da çok büyük bir genişlik var Şafii mezhebine kıyasla. Şafii mezhebi Yani hiç buna bakmıyor. Direktmen tuvaletten, necasetten temizlenmek vaciptir. Bu çıkış bölgesini etrafına yayıldığı, yayılmadığı hiç böyle bir ayrım yapmıyor. E tabi bu da bir rahmettir, merhamettir. Bir genişliktir. O, o gözle bakacağız. Ve yecuzu bil hacari, diyelim ki yıkamamız vaciptir. Artık. Peki o yıkanması nasıl olur? İstincası nasıl olur? Ve yecuzu bil haceri, taşla da taşla da insan kendini temizleyebilir. Ve mâ yekûmu mekâmehu, taşın yerine geçen, mesela toprak ile, efendim bez ile, kutun pamuk ile, deri ile, yani o pisliği, necaseti giderecek. Bir de muhterem, saygın olmayan, yani kağıt saygındır, üzerine yazı yazılıyor. Böyle saygın olmayan bir şey ile, e, demek ki sadece taş değil, taş ve taş benzeri şeyler ile insan o necaseti giderebilir. Ve yecuzu, caizdir istinca yapmak, temizlenmek bil haceri, taş ile ve mâ yekûmu makamehu, taşın yerine geçen. Ama yine vel gaslu, yıkamak bil mâ'i, su ile afdalu, o taştan daha faziletlidir. Yine en faziletlisi önce taş sonra su. İkisini beraber yapmayacaksak önce sadece su. Suyu da yapmayacaksak sadece taş olur. Bir de وَلَا يَسْتَنْجِ بِيَم۪ينِهِ, kendini temizlerken sağ eliyle kendini temizlemeyecek. Burada sağın da bir hürmeti var, bir saygınlığı var. Hani güzel işlerde, işte efendim yemekte, bir kapıyı açmada, bir yere girmede sürekli sağ, sağ kullanılıyor. Ama tuvalete girmede ise sol el, sol ayak. Kendini temizlemede sol el. Demek ki sağ elle kendini istinca, temizlik yapmayacak. وَلَا بِعَزْمٍ, kemik ile de kendini temizlemeyecek. وَلَا بِرَوْسٍ, Ravs ile de kendini temizlemeyecek. Ravs gübre, yani katılaşmış gübre. Onunla da kendini temizlemeyecek. Ve la bit'amin, herhangi bir gıdayla insan ne yapmayacak? Kendini temizlemeyecek. Burası anlaşıldı inşallah. Ve yukrahu mekruhtur. İstikbalul kıbleti, kıbleye yüzünü vermesi tuvalet yaparken. Ve istidbaruha, sırtını vermesi. Velev fil halai, tuvalette olsa dahi. Şafii mezhebinde yine buradan ayrılıyor. Şafii mezhebinde ne demiştik? Çölde olursa mekruhtur. Ama kapalı bugünkü kullandığımız ufak tuvaletlerde yaptığı zaman mekruhluk kalmıyor. Çünkü orada sütre oluyor ve o sütre de üç ziraattan daha düşük olursa bir mekruhluk yok demiştik. Ama Hanefi mezhebinde tuvalette bile olsa zaten çölde hayli hayli istikbalul kıble ve istidbaruha, yüzünü ve sırtını kıbleye vermek mekruhtur. Ve istikbalu ayni şemsi, yani bizzat güneşin vel kameri, ayın yönüne, güneşin yönüne, ayın yönüne, bir de o mehebbir rih, rüzgarın estiği tarafa dönmek, o da mekruhtur. Mekruh olan yerler kıble yönü, sırtını kıbleye verme, efendim güneşe, aya, bir de rüzgara. Anlaşıldı inşallah. Bir de ve yukrahu mekruhtur en yebule bevl etmesi. Ve yukrahu mekruhtur en yebule e, bevl etmesi. Ev yetegavvete fil ma'i, suda. Velev cariyen, velev ki akıcı da olsa, akıcı da olsa fark etmez. Her halükarda ne yapması, orada bevl etmesi mekruhtur. Yani akarsu bile olsa Defi haceti yapmak. Ev yetegavvete büyük tuvalet. Ve yukrahu mekruhtur. Ve yukrahu mekruhtur en yebule bevl etmesi. Ev yetegavvete ve da büyük tuvaletini yapması. Fil ma'i suda velev cariyen akıcı dahi olsa orada tuvaleti yapması mekruhtur. Ve zilli gölgede yapması mekruhtur. Vel cuhri yerde bulunan deliklerde, orada hayvan deliği olabilir. Ve tariki yolda ve tahta şeceretin musmiretin meyve veren ağacın altında ve en yebule kaimen ayakta bol etmesi mekruhtur. Şimdi hani bilmek amacıyla söylüyorum. Mekruhtur dediği zaman yani haram değildir anlaşılıyor. Haram yapılması yasak olan, yapıldığı takdirde de cezası olan. Mekruh ise hoş görünmeyen, tabi yapılmaması lazım. Farz ise yapılması gerekir. Yapılmadığı takdirde e, cezası var. Yapıldığında, yapıldığında çok büyük sevabı var. Sünnet ise yapıldığı zaman farz kadar sevabı yok. Yani bugün Ramazan orucu ile nafile orucun sevabı bir değil. Ama sevabı var mıdır? Tabii ki sevabı çoktur. Hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e emrine uyuyorsun. Ama hani terim olarak bu fıkıh okuyorsak bu terimleri iyi bilmemiz lazım. Babul gusli, bu konu gusül ile ilgili konudur. Furudul gusli, guslün yıkanmanın farzları Hanefi mezhebine göre selasetun üç tanedir. El madmadatu ağza su verme, vel istinşaku buruna su verme, ve gaslu cemi'il beden bütün bedeni yıkama. Aslında buradaki Hanefi ile Şafii arasındaki ihtilaf, İmam Hanefi ağız ile burnu vücudun dışından saymış. Hani dışa da, dışa da açıktır zaten bir tarafıyla. Ve insan dışını yıkaması gerektiği için, cemi'ül beden, tüm bedeni yıkaması gerektiği için, ağız da burun da dış sayıldığı için, dışa cephesi olduğu için bundan dolayı ağzın da burun yıkanması farzlardan sayılmış. İmam-ı Şafii'ye göre ise ağız ve burun iç, iç sayılmış ve ağız ve burun yıkamak farzlardan değil sünnetlerden sayılmış. Onun yerinde ne var?
Hanefi Şafii mezhebinde guslun farzları ikidir. Niyet, burada niyet sayılmamış. Niyet bir de tüm bedeni yıkama. Hanefi mezhebinde ise ağza, buruna bir de tüm bedeni yıkama. Ve sünenuhu guslun sünnetleri el bedâetu bit tesmiyeti kable keşfil avreti. Avreti keşfetmeden önce, açmadan önce besmele çekmek. Bismillahirrahmanirrahim. Gusül yapılacak. Tabi buradaki besmele mesela diyelim ki yıkanması gereken bir yıkanmadır, cenabettir. Buradaki besmele teberrüken bir besmeledir. Yani Kur'an'dan bir besmele okumuyor. Bu şekilde caiz olur. O bir niyeti, bir de niyeti getirmek Hanefi mezhebine göre sünnettir. Ve bi gasli yedeyhi ve fercihi ve necasetin in kânet ala bedenihi. Ve bi gasli yedeyhi önce ellerini yıkaması sünnettir. Ve fercihi sonra avretini yıkanması sünnettir. Ve necasetin in kânet ala bedenihi bedeni üzerinde şayet bir necaset varsa o necaseti gidermesi önce o da sünnettir. Sümme yetevadda'u sonra abdest alır. Sümme yufidul mâ ala bedenihi selâsen sonra o suyu abdest aldıktan sonra bu sefer artık duşa girir ve o suyu bütün bedenine selâsen üçer üçer musteviben o da her tarafı demek ki kuşatacak. Yani bir sefer tam yıkanacak bu etti bir. Sonra bir sefer daha tam yıkanacak etti iki. Sonra bir sefer daha tam yıkanacak etti üç. Ve en la yestakbilel kıblete in kânet avretuhu mekşufeten. Eğer avreti mekşuf ise, açık ise kıbleye dönmeyecek gusül esnasında. Ama eğer avreti mekşuf değilse o zaman böyle bir e, sıkıntı yok. Eğer sıkıntı eğer çıplak ise. Ma yucibul gusl, guslu gerektiren şeyler. Guslu vacip kılan şeyler. Hurucu meniyyin an makarrihi bi şehvetin. Meninin o insanın oluşumundan olan o suyun makarrihi onun yuvasından olduğu yerden bir şehvetin şehvet ile çıkması. Burada niye böyle hani meni çıktığı zaman gusül gerekir demedi de bir şehvetin dedi. Demek ki şehvetsiz ol çıkarsa, yani bir hastalıktan dolayı, bir rahatsızlıktan dolayı o meni çıkarsa o zaman gusül vacip değildir. Gusül ne zaman vacip olur? Bir şehvetin eğer şehvet ile çıkar ise.
Evet. Demek ki şehvet ile su çıkarsa o gusül vacip olur. Burada da yine Şafii'den farkı var. Herhalde Şafii mezhebine göre meninin şehvetli veya şehvetsiz çıkması fark etmez, guslü gerektirir. İkinci guslü gerektiren ve tevari haşefetin, haşefet erkeğin sünnet olduğu zaman o sünnetçinin kestikten sonraki kalan kısım, uç, o kayboluyor. Fi ahadi sebiley ademiyyin hayyin, diri bir insan uğrunda sebiley ön veya arkadan herhangi bir tanesinde o haşefe, o sünnet bölümünün kaybolması guslu gerektirir. Velev bile inzel, velev ki meni çıkmazsa dahi. Evet. Yani bu fıkıh biraz ağırdır, böyle roman okur gibi değil. Ne demek istediğini anlaşılması lazım. Nasıl? Tabi burada altta da bir haşiye var, onu da değinmek gerekir. Sahabeler ihtilafa düşmüşler. Gusül ne zaman gerekir? Erkeğin avretinle kadın avretinin birleşmesinden, yan yana gelmesinden, dokunmasından gerekir mi, gerekmez mi diye. Muhacirler, yani Mekke'den hicret eden o Mekkeliler demişler ki sadece dokunmak bile o dokunuş guslu gerektirir. Ensarlar ise Medine'deki Ensar, Nasar'a yardım edenler, o muhacirlere yardım edenler ise onlar demişler ki yok, sadece dokunmak ile, birbirine dokunmak ile avretlerin gusül gerekmez. Ve bu ihtilaftan dolayı diyor Ebu Musa el-Eş'ari'yi onu Hazreti Ayşe annemize gönderiyorlar. Yani bunlar kendi aralarında ihtilafa düşüyor. Konuyu çözümleyemiyorlar. Hazreti Ayşe annemize gönderiyorlar. Diyorlar ki git sen bizim adımıza sor. Hazreti Ayşe annemize gelen Ebu Musa el-Eş'ari annemiz ona diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İki avret birleştiği zaman, karşılaştığı zaman, yan yana geldiği zaman bir de haşefe, erkeğin ön avretinin sünnet tarafı kaybolursa vecebel guslu, gusül vaciptir. Enzele ev lem yuzil. Meni ister çıksın ister çıkmasın her ikisine de gusül gerekir. Ve hatta Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ben bunu ben ile peygamber yaptık ve ikimiz de gusül aldık. Yani hem sözlü hem de fiili olarak Hazreti Ayşe annemiz e, rivayet ediyor. Zaten Hazreti Ayşe annemizin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlenme hikmetlerinden bir tanesi de budur. Çok zekiydi ve Hazreti Peygamber'den gördüğü, duyduğu, özellikle ev içi, yani sahabelerin göremeyeceği şeyleri o, o görüyor ve sonradan da uzun bir müddet yaşıyor. Yanılmıyorsam belki kırk altı kırk yedi sene Peygamberin vefatından sonra ve tüm sahabelerin, tüm tabiinlerin e, soru kapısı oluyor. Yani her türlü soruyu annemize soruyorlar. Evet. Dedi ki وَتَوَارِ haşefetin, haşefenin kaybolması nerede kaybolacak? Fi ahadi sebile ademiyyin. Ademi, Ademoğlu, insanoğlu. Yani tabi burada hani zina da olabilir. Zina da olsa yine gusül gerekir. Ee, ve sebile ademiyyin her iki yol. Normalde e, yani haş erkek erkeğe de gitse sonuçta o da yine gusül gerekir. O zina ayrı bir şey zaten. Bir de hayyin diri olacak. Sanki meyyit olursa, ölü olursa e, orada ayrı bir konu ortaya çıkıyor. Yani diri olması durumunda velev bile inzel, eğer inzal da olmasa dahi. Üçüncü bir şey ve inkita'ul haydi ve nifas. Nifas lohusalık, hayd ise adet. Bunlar bittiği zaman artık gusül gerekir ki namaza başlasın. Bunlar guslün vacip olduğu yerler. Ve yusennu gusül ise sünnettir lil cumuati, cuma günü için. Vel ideyn, Ramazan ile Kurban Bayramı. Vel ihrami, Kabe'de ihrama tavaf girmek için. Bir de vel vukufi bi Arafet'te, Arafat'te vakfeye durmak için. O da ayrı sünnettir. Yani mümkün mertebe tabi hac ortamı e, bayağı zor. Ama mümkün mertebede e, varsa imkan bu sünnettir. Sanki bakıldığı zaman hep böyle kalabalık ortamda, cuma gibi, bayramlar gibi, Arafat'te böyle hep kalabalık ortamda gusül yapmak sünnetten olmuştur. Cezakumullahu hayran kesira.